Ya Ekrem'cim, benim adım Green Card Hüseyin. Ben birisini Amerika'ya göndermek istersem gönderirim. Ekrem abi, you okay? Fuck you man! Fuck you Ekrem abi! You hear me? Meryem nasılsın kardeşim? Şeyden bizim oradan simit söyler misin Beyoğlu'nda? Yeni göçmenlik yasaları çarpı 7'den 8. Alo Ferhat Göçer, nasılsın? Yolunu buldum.
No no no.
Sana sanatçı vizesi alacağız.
Okuyacağım.
Ücreti 5000 dolar. Bana ne? Gelecekse gelsin dünyanın sonu. Bak dünyanın sonu gelse bana ne diyorsun? Bir 5000 dolar veremiyorsun Ferhat. Hayatın kurtulacak Ferhat. Amerika'da yeni bir hayat. Yaşamak.
Lan Ferhat.
Özgürlük Ferhat Göçer.
Amına koyayım.
Oldu. Yarın işlemleri başlatalım. Gel.
Videonun konusu bu arada Amerika'ya gitmek isteyen ve ajanslar tarafından giden Türkleri anlatıyor.
Hüseyin Bey. Ha, merhaba.
Melih değil mi kardeşim?
Ha, evet, Green Card için gelmiştim.
Nasılsın, iyi misin? Buyur geç şöyle geç.
İyiyim, sağ olun siz?
Melih'ciğim ne istiyorsun?
Amerika'ya gitmek istiyorum.
Gittin. Şu an Amerika'dasın. Hamburger, hot dog. Hot dog ye bakayım göreyim nasıl yiyorsun.
Hamburger hot dog.
Hüseyin Bey peki vize falan alabilirim değil mi? Sorun olmaz.
Fuck you man! Fuck you! Ya güzel kardeşim, benim adım Green Card Hüseyin. United States of America. Ben birini, bak birisini United States of America göndermek istersem o kişiyi United States of America gönderirim. Sen beni daha tanımıyorsun ama tanıyacaksın. Sana zaman veriyorum. Fuck me. I'm sweating man. Woo!
Ha, nasıl gideceğim? Ha? Nasıl olacak yani gidince? Ne olacak gidince?
Şimdi Melih'ciğim sana şöyle bir şey yapıyoruz. Totalde 5160 dolar bir ödemen yapacaksın bize. Ardından Amerika'da ömür boyu, bak bir gün, iki gün, bir yıl değil. Ömür boyu yaşama, çalışma, sikişme hakkı yapacaksın. Hakkı kazanacaksın. Nasıl?
Harika.
Amerika'da amcık sikmek serbest biliyor musun? Melih, Amerika'da amcık sikeceksin. Amcık. Hatta bırak amcığı, pussy sikeceksin Melih.
Amerikan amcığım Hüseyin Bey.
Evet Melih, Amerikan amcığı. Melih, Amerikan götünü olacaksın Melih.
Ay.
Amerikan amcığı ve Amerikan götü sikeceğim Hüseyin. Sayenizde Amerikan Hüseyin Bey eğer vizeyi almadan ölürsem
Ya cidden şöyle tipler var ya abi, o
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Amerikan amcığına doyamadan öleceğim.
Yani kardeşim durumlar böyle.
Orada gülmüş bu arada.
Amerika'ya gittin değil mi?
Bak bakayım ne gülmüş orada da.
Öleceğim.
Yani kardeşim durumlar böyle. Amerika'ya gittin değil mi? Burada çalışacaksın.
Saatine 20 dolar charge edeceksin. Bu Amerikan amcığını da sikeceksin. Burada çalışacaksın. Bu Amerikan karısına da çakacaksın. Melih, bu karıya nasıl çakacaksın göstersene.
Ya böyle çakacağım Hüseyin Bey.
Melih kardeşim bak, kardeşim bak. Bak bak sensin bu. Bak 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 gidiyorsun Melih. Hazırlan hazırlan.
Aa, gidiyorum.
Gittin ya Melih. Sana diyorum ki bak. Hani başvurmak bile manasız. Gittin Amerika'dasın Melih. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Bizim uçak lan.
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Oh be, kurtuldum be.
Melih'ciğim tamam mıyız? Yapıyor muyuz?
Yapalım Hüseyin Bey ya.
Yapalım kardeşim.
Yapalım.
Kurtuldum be Melih. Melih'ciğim biz bizimle çalışan müşterilerimize Amerika'da yanında muhakkak olması gereken şeyleri ücretsiz olarak veriyoruz. Hediye olaraktan. Buyur. Kot pantolon.
Pantolon.
Oyunu.
<laughs>
Kot pantolon. Buyur, bu kot pantolonun Amerika'da bunsuz yaşayamazsın Melih. Kot pantolon.
Teşekkürler Hüseyin Bey.
Bir de Melih'ciğim hemen veriyorum. Rafet El Roman posteri. Bu Melih'ciğim sana şans getirecek.
Bu da şey de bitmiş.
Amerikan rüyasının en tepesine çıkacaksın.
Kartuş bitmiş ama.
2 sene sonra en az 5 milyon dolar kazanacaksın. Al. Kendine iyi bak Melih'ciğim, görüşürüz.
Teşekkürler Hüseyin Bey.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Amerika'ya niye gitmek istiyorsunuz?
Ben Green Card kazandım da kalacağım yani.
Bu da vize kısmı.
Yaşama hakkı kazandım ömür boyu.
Üzgünüm, şu anda size vize veremiyorum.
Niye ya? Ama hakkım o benim, kazandım ya. Hüseyin Bey. Red aldım Hüseyin Bey.
Motherfuckers.
Amerika'ya gitmek istiyorum dedim. Uygun değilsiniz dediler.
Almadılar yani.
Almadılar.
Aa, niye böyle oldu ya? Rafet El Roman.
<laughs> Roman diyor ama.
Yandı. Paran da yandı.
Hüseyin Bey, geri alamaz mıyım Hüseyin Bey?
Yandı. Melih o para yandı. Gel bir başvuru daha yapalım. Bak bu sefer alacaksın.
Hüseyin Bey, yine red aldım. Gidemiyorum ama yapamadım. Yandı para. Freedom, özgürlük, ömür boyu yaşam, çalışma, Amerikan amca hepsi gitti Hüseyin Bey ya.
Bak bak burası çok iyi.
Melih. Melih. Gel buraya. Gel buraya Melih. <clears throat> Gel. Gel buraya. Gel otur şuraya Melih. Otur Melih. Gel bakalım.
Hadi bakalım Melih.
Bu ne Hüseyin Bey?
Melih sen Amerika'ya anca böyle gidersin. Bak Melih bak bak neler var bak bak. Bak hot dogçuya bak Melih, hot dog. Hot dog var Melih, ilerle yürü yürü.
Gidiyorum. Gidiyorum Hüseyin Bey.
Amerika'dasın Melih, ömür boyu yaşama ve çalışma. Amerika'dasın ya şu an, inanabiliyor musun?
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Hadi bakalım Melihciğim. Oo Melih bak cab'lere bak, taksi cab bunlar Melih, ben bunları biniyorum biliyor musun?
Amerika'dayım. Şaka gibi değil mi? Şu an Amerika'dayım. Sokaklarında geziyorum. Ha, bakın. Aa, Hüseyin Bey, Amerikan amcayı buldum.
Sik onu Melih. Sik sik
Şak
Ya şerefsizler.
sikemezsin.
şak. Bakın bakın bakın. İleri geri yapacağım. Şak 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 şak.
6 gün önce atılan videom 2 dakikalık.
Aynen.
Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlarda mısın?
Sok sok koşu.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim. <laughs> Çocuklar. Hani diyorlar ya böyle YouTube'da işte kötü çocuklara kötü örnek oluyorlar. <laughs> Bak yemin ediyorum bu çocuklar ayakta kaldığı sürece başka yapacağın hiçbir iş kötü örnek olamaz. <laughs>
Evet.
Sok sok koşu. Evde yoğun bir daşşak kokusu var. Fıs fıs sıkayım da geçsin. Biri ayıkırsa mahalleye girer.
Tövbe.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları? Köpesenize lan, köpesene.
Bu nereden geldi ya? Travesti siken adam burada ne iş var ya? Sikiyor olan adam sikilir mi ya? Boş ver abi, doyuracak.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz? Kardeşim, arkadan vurdum mu önden böyle sallanacak.
Ya oğlum bu tövbe yarabbim ya.
Volkan Kurtuluş'ta bir abim var, dalgaya ağzına aldı ağzına.
E sikeceğim ya. Şöyle bir şey anlatma ya. Şöyle pis şeyler anlatma ya. Bu ofiste yapma ya.
Ne ters yapıyorsun lan çakal? Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha? Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle. Yoksa sus. Volkan Kurtuluş'ta bir abim var. Dalgaya ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Of.
Çok şık bir eviniz varmış.
Senin kafanı sikeyim. Aa, Suat!
İsmet abi, benim abi. Benim de çukurlarım var. Benim sen değil mi?
Ya
Çok oynuyorum ama bir türlü kaldıramıyorum. Sabah akşam kurtluyorum, amına kodum işi kalkmıyor.
Puh amına kodumun götü. Puh amına kodumun götü.
Biz şimdi ne olduk abi? Biz neyiz? Yani bizim gibilere ne diyorlar?
Lubunya, alıcı verici. Erkeksi kadının bayansı annesi.
Ya iğrenç amına koyayım.
Yani biz şimdi kadınız. Kadının transseksüelli. Travesti bayan yani. Öyle mi?
Birbirimizi siktik Suat. Bu benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım.
Benim kafama atma İsmet abi. Gül gibi sikişir geçer gideriz.
Ya bu ne amına koyayım ya.